Size göstermek istediğim otuz iki metrelik dur anıtı burada. Önünden çekemiyorum şu an. Ama bu şekilde gösterebilirim.
Çanakkale Muharebeleri sırasında Mustafa Kemal Paşa Yarbay rütbesindedir. Daha yaşı, kıdemi gelmeden gösterdiği başarılar sayesinde Türk milletine neler yaptıklarını tek tek kaleme almasını ister. Tarihte de Yunan mezalimi olarak adlandırılır.
Süleymaniye'de
Ben şöyle söze başlarım. Sizler de hak verirsiniz ki ne yazık ki Sakarya Meydan Muharebesi deyince insanların aklına hep Türkiye'nin Adapazarı, Sakarya gelir. Savaş orada geçmiştir. Halbuki bin dokuz yüz yirmi bir
Kütahya Eskişehir savaşlarını kaybettikten sonra geri çekilmek zorunda kalıyor. Tabi İsmet Paşa ile Mustafa Kemal arasında geçen diyalog aynen şu. Savaşı kaybettik diyor İsmet Paşa gönderdiği telgrafta, ne yapacağız sorusu bu arkadaşlar. Mustafa Kemal'in emri, karşı emri şu. İsmet, orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çek, ben geri kalan her şeyi üstleneceğim diyor. Üstlenmek zorunda kaldığı
Burada karşı tarafta daha demin geldiğimiz e, Kartaltepe var. Kartaltepe'deki Mehmetçiği görüyorum ben buradan gayet net de sadece videoda gözükmesi biraz daha sıkıntı oluyor. Şu anda Duatepe'nin üzerindeyiz. Duatepe'nin ilk ucu tarafındayız ve burada e, Halide Edip Adıvar'la Atatürk'ün önünde heykelleri var. Duatepe şehitliğindeyim arkadaşlar. Karşı tarafta diğer tepeleri gösterdi, rehberimiz anlattı da. E, kısaca buradan bahsetmem gerekirse tam Kartaltepe'nin karşısına düşüyor ve hem Atatürk'ün e, gözlük dürbünle baktığı heykelin olduğu yer hem de Halide Edip Adıvar'ın e, işte köyden sesleri duyuluyor, insan yığınlarının birbirine çarpışıyor dediği e, yer aslında diyebiliriz. Bu ikisi en önemli şeylerdi. Heykelini yapmışlar. Dürbünle baktığı telefonu aşağı indir anne. Nasıl, resimleri beğendin mi? Şöyle. Tamam anne, geri çevir şimdi. Yoruldum hissettim. Başta zaten şehitlikleri gezdik. İki tane Duatepe, Kartaltepe'ye gittik ki bunların arası vardı. Otobüse gitsek de yorulduk. Daha sonrasında Gordion'a gittik. Yine aynı şekilde arası da vardı. O yüzden yorulduk. İçerisindeki müzeleri gezmek de bizi bir tık yordu açıkçası. Ama gayet güzel bir gün geçirdim. Dolap kapaklarınızdan azıcık koymak. Bu şekilde yeni vloglarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.